Bizler için yaşam bir süreçtir. Mesafeler ve sınırlarla dolu bir süreç. Bu serüvende daima mesafeler yıkılıp sınırları aşarız. Sevdiklerimizle birlikte keyif alma yoluna koşarız. Hayat ne kadar renkli olursa o kadar güzel ve anlamlıdır. Kimimiz için huzur yat kat paradan geçer, bir kısmımız ise bir fincan kahveyi dostu ile yudumlamayı seçer. Hiç beklenmedik anda ummadık aksiliklerle karşılaşırız. Hemen derler toparlar, temizler, üzerini kapatırız. Ne olursa olsun yaşamda göz ardı edemeyeceğimiz birçok gerçekler vardır. Bu gerçekler ne yapıp edip ön plana çıkar, bir yerlerden dışarıya taşar. Görebilene kendini gösterir, etrafa birçok mesaj saçar. Kelaynak kuşu da onlardan biridir. Önceleri Orta Doğu, Kuzey Afrika ve hatta Avrupa Alplerinde yaygın bulunmaktayken 400 yıl önce buralardan yok olan bu kuş, şimdilerde ülkemizin Güneydoğu Anadolu bölgesi başta olmak üzere bazı Arap ülkeleri ve Kuzey Afrika kıtasında yaşamaktadır. Nesli tükenme safhasına gelen bu kuşu kahve falları değil, projeler kurtarmaktadır. Kelaynakların Türkiye'deki sayıları 2005 yılında 49 adet birey iken 2014'te 159 bireye ulaşmıştır. Dünya popülasyonları yaklaşık 500 birey olduğunu göz önünde bulundurarak Türkiye'de sayıları 159'a çıkmış olması müthiş bir başarıdır. Doğa Derneği kelaynakların üreyebilmesi için çok değerli çalışmalar sürdürmektedir. Kelaynak kuşunu kahve falları değil, projeler kurtarmaktadır.